Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. HOŞ SADALAR BIRAKMAK GEREK. Hüseyin Emre Aktaş. Türk Edebiyatı'nın en büyük şairleri arasında kabul edilen Baki der ki, "Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş." İnsana düşen hoş sada bırakmaktır. Bunun en güzel örnekliğini ilk peygamberden son peygambere kadar hepsi sergilemiştir. Bütün peygamberler farklı farklı konularda duruşlar ortaya koymuşlardır. Hiçbirisi puta tapmamış, şirke batmamış, zalimlere meyletmemişler ama daima mazluma kol kanat germişlerdir. Hırsızlık yapmamak, zinadan kaçınmak, yalan söylememek, iki yüzlü olmamak, emanete ihanet etmemek ve benzeri konularda ortaya koydukları duruşlar tüm insanlık için güzel örneklik teşkil etmiştir. Hatta bazen bazı peygamberler yenildiklerini, başaramadıklarını, mağlup olduklarını, acize düştüklerini bile itiraf etmişler ve Rablerinden af dilemişlerdir. Bu içtenlikli tavırları onların peygamberliklerinden bir şey kaybettirmemiştir. Peki bugün gelinen noktada o peygamberlerin ümmeti olan bizler zaaflarımıza yenik düşmede, nefislerimize pranga vurmakta, şeytanın oyunlarını alt etmede neden sınıfta kalıyoruz? İnsan için esas olan avazeyi bu aleme Davut gibi salmak ya da hoş bir sada bırakmak değil midir? Ya da Hallacı Mansur'un dediği gibi insanlar neden bu cennet dünyayı önce cehenneme çevirir ve sonra cennete gitmek için uğraşır? Unutmayalım ki insanın Yüce Allah'la ilişkisi koptuğu zaman her şeye tahakküm etmeye başlar. Tamire değil tahribe, tahkime değil tahkire, ıslaha değil ifsada başlar. Bakışı, konuşması, davranışı tahriptir, kırıcıdır, yıkıcıdır. Yaratıcısına, çevresine ve toplumuna yabancılaşan insan gittikçe vahşileşir. Yeniden insanı asliyetine rücu ettirmek için iyi insan yetiştirmek ve erdemli bir toplum inşa etmek zorunda olduğumuzu bilmeliyiz. Hakikati söylemek, nefreti bastırmak, sade ve mütevazı olmak, başka insanları kendine eşit görmek, beraberliği gözetmek, hürriyet uğruna çaba göstermek niçin bu kadar zordur? Yeryüzünün kirine, günahına, lanetine karşı şefkate, sevaba ve hayra hicret etmek en güzeli değil midir? Şunu bilelim ki kin eken nefret biçer, nefret eken öfke biçer, öfke eken şiddet biçer, şiddet eken düşmanlık biçer. Düşmanlık güveni yok eder ve böylelikle huzur kaçmış olur. Huzuru yakalamak için de insanların erdemli davranışlarının her alanda ön plana çıkması gerekir. Mesela etrafımızın şu güzel meziyetlere sahip nice güzel insanlarla dolu olduğunu düşünün.
Affedici, hoşgörülü, birbirine sözlerin en güzeliyle hitap eden, birbirleriyle hediyeleşen, tebessümü üzerinden eksik etmeyen, karşılaştıklarında birbirlerinden selamı esirgemeyen, hata yapsa bile o hatasından dolayı özür dilemekten çekinmeyen, davranışlarına nezaketi elden bırakmayan, kardeşinin yükünü alması gerekiyorsa çekinmeden alan, sevdiklerine yüzüne sevdiğini söylemekten çekinmeyen, kimseyi kimsenin yanında rencide etmeyen, yolda bulduklarını yola çıktıklarını tercih etmeyen, sadeliğin en asil duruş olduğunu bilen insanlarla. Bütün bunlar erdemli davranışların birkaç tanesidir. Her bir erdemli davranış ise kişinin güzelliğine güzellik, kalitesine kalite katar. Bütün bunlar baki kalan bu kubbede hoş sadalar bırakmaktır. Bu hoş sadaları birbirimizden esirgemek, birbirimize zulmetmektir. Zulüm ise insana hayır getirmez. Bu hoş sadaları birbirimizden esirgememek temennisiyle hoşça bakın kendinize ve birbirinize. Selam ve dua ile Hüseyin Emre Aktaş. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.